Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle babaannemle çıtır tavuk yapacağız. Ama evde sağlıklı olanından. Şimdi böyle tavukları kestik. Şimdi suyumuzu kaynatıyoruz.
Bunu çöpe atalım.
Fokurmaya başladığında bırakabilirsiniz. on beş yirmi dakika falan.
Diğerini de poşetle saklayalım.
Geriye kalanları streçledik. Streç değil de poşete koyduk. Poşeti de dolapta saklıyoruz arkadaşlar. İsraf yok. Evet. Şimdi kaynayan suyumuzu, kettle'da kaynattığımız suyumuzu tencereye döktük ve üstüne su ekledik. üç çay kaşığı.
Tabaklarımızı alacağız mı?
Evet. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz.
Ya su.
Hemen. Bu arada derecemiz böyle. Şimdi makarnamızı açtık.
Ben de o internetteki gibi yemek videosu yapacağım.
Hı.
Evet. Hemen döktük makarnamızı, karıştırdık.
Suyu bağlayabiliriz.
Streçleyip bunları saklayabiliriz. Evet. Pane harcımızı döküyoruz. Çıtır pane harcımızı. Döktük. Süper oldu.
Bunu çöpe atalım.
Evet. Çıtır çıtır pane harcı. Bu bittiği için çöpe atabiliriz. Ayçiçek yağı kullanıyoruz. Ben döktük yağı.
Var.
Açalım bakalım altını. Oh.
Biraz su şey yapalım da.
Babaannemin yemekleri çok iyidir ha. Çok güzel yemek yapar babaannem. Evet, derecemiz. Şu en soldan üçüncü. En soldan üçüncü.
Sesi.
Boş yazısının üstündekiydi.
Bakalım. Daha olmamış.
Boş sponsor değildir bu arada. Evet, ben böyle soslar kullandım. İstediğinizde siz yoğurtla falan da kullanabilirsiniz. Ben böyle tercih ettim. Deneyin, enfes oluyor.